Loot yok kankam, sıfır. Loot'u harcamışlar, oyunu bitirmişler. Çok kötü durumda şu anda P U B G. Loot konusundan. Oğlum bunu yapanı da ilk kez görüyorum ya. Vallahi helal olsun ha. Abi neye takılıyorum? Ya ben sen kafana şöyle bir tane koyayım da ben bir gelsene bir gel gel. Abi bir tane daha. Normal öldürmeyeceksin kanka. Bunu te- tekme tokat döveceksin. Döveceksin kanka bunları. Görüyorsun hala içeride ben varım. Çatıdan buraya indi çocuk ya. Bu nasıl becerdi onu? Yapılmıyor bu arada var ya bak harbiden diyor, harbi yapılmıyor bak. Vallahi diyorum. Çatıya atladı, uçağa atladı, uçağın kenarından buraya indi. Helal olsun yani. Adam ya. Bir şey yaradı yani bir de. Bambi mambi ama alıp silah vuruyordu. Silah olsa vuruyordu yani ama işte söylediğim gibi oyunda silah yok. Nedendir bilinmez. Oyundaki silahları azaltmışlar. Baksana Red Dot falan yok yani. Kol öyle çıkıyorsun. Ya asıl herkesin kullandığı şeyleri azaltmışlar. Mesela birincisi A U G. Ağlayınca geldi. Red Dot, üçüncü Dragunov. Evet. Söyleyeyim de belki gelir. Kask iki. Lan bir adam akıllı oturam oturamadıydım. Adam önüne bakmadan gidiyor. Mantar avcısı bu da herhalde. Anahtarı da yok. Nereye koşuyordu acaba?
beş bin doksan almadım. Gerek yok ki. Ekran kartı F P S veren bir şey değil. O yüzden gerek yok. Ben dört bin altmıştan sonrasının P U B G'de falan F P S'te bir şey fark ettirdiğini düşünmüyorum. En azından benim ayarlarımda. Ultra falan çekince biraz fark ediyor da. Oh yeah. Drop. Oh yeah drop. Oh yeah two tap. Ne vurdum belli değil kanka çocuk. Çocuğun bir gelişi var, bir de gidişi. Ne güzel park etmiş lan çocuk. Vale galiba. Ölürken bile park ediyor.
Bir adam gördüğüme yemin edebilirim. Tam bir adam gördüğüme yemin edebilirim. Oh, en sevdiğim alanlardan birinde bitiyor oyun. Açık alan. Buradan çok adam gelir aslında ya. Buralarda biraz daha takılabiliriz. Evler boş zaten. Bak bakalım ya. Sadece araba gezmeyle, arabayla gezme oyunu oldu ya. Bir anda. Pastacı mı var lan yok şurada. Mantara gelmiş adam.
Allah bulduğum bütün pasta yemeye çalışanları öldüreceğim ya. Bak harbiden bak şu an niye kimse alanın ortasına gitmiyor biliyor musun? Tam o mantar şeyi yüzünden. Mantarları pastaneye çevirmişler ya. Herkes gidip pasta yemeye çalışıyor. Görev var diye. İki tane kupon verecek diye. Millet o görevleri yapmaya çalışıyor. Allah'ım yarabbim. Adam yok. Haritada adam yok kanka. Oynamıyor. Adamlar oyunu oynamıyor yani şu an. Herkes pasta peşinde. Abi nerelere geldi bu oyun ya? Vallahi billahi ya. Utanıyorum ya şunları düşünürken. Bir tane daha pastacı Bambi öldü. Çocuk bir garip sürüyor kanka. Abi bundan bahsediyorum ya. Vallahi billahi bundan bahsediyorum. Buggy bıraktı, motoru aldı, korna çala çala geziyor. Abi normal oyuncular yok abi. Şu an oyunda normal bir oyuncu yok kanka şu an. Vallahi bak. Gidiyor öbür mantara gidiyor şimdi. O mantardan pasta yemeye gidiyor. Abi oyuncuların kafasını yıkadı ya P U B G. Hayatımda gördüğüm en gerizekalı güncelleme bu. Oğlum vallahi eskiden savaşırdık, ölürdük, öldürürdük. Bir hafta önce falan ha.
Nereye gitti abi adam? Ya buradaki olay ne? Tam olarak. Araba benzin dayanır mı ya? Umarım dayanır. Bence dayanır. Adamın bak o tepede, alanın ortasında, şu tepede o kadar sabit kalıp da kimsenin sıkmamasına ayrı bir hayranım. Ayrı bir seviye. O tekeri de al da bir tarafına. Ya. Al kanka tekeri al. Senin olsun. Nere mi gördüm bilmiyorum ama şurada aradaki objelerden mermiler nasıl geçiyor bilmiyorum ama helal olsun. Gelip vurmayacağım mı şimdi?
Kanka sanki koşarken bir adım eksik atıyorum. Yok tamam doğru. Sanki sekiyormuşum gibi geldi. Seksek oynuyormuşum gibi geldi ama. Hadi bana öyle geldi. Aynen kanka. Ne oldu? Ne oldu? Sabit durup sıkıyor ve kimse arkalamıyor ya artık dedim artık ben ben arkalıyım. Normalde elli kere olması gereken şey. elli kere bana olan şey yani. Bak izle şimdi. Bana herkes yapıyor kanka. Her maç herkes bunu, bana bunu yapıyor yani. Adama ama bunu yapan yok. Azıcık izle bak. Bir dakika daha veriyorum. Bak daha, daha ben hiç ateş etmedim burada. En son adamı öldürdüm. Sabit sabit sıkmıyorum yani. Bir dakika veriyorum. Kaç saniyeye kapanacak? on saniyeye kapanacak. İşte. O adama sıkacak da mermim yok. Başladı. Mesai başladı. Mermim yok ama benim burada. Veremeyeceğim. Mesai başladı. Şu bir. Bu. yüz on, yüz yirmi metre bomba attım lan. <laughs> Oğlum yok artık yani. Allah'ım var ya. Ya bir bir. Hop şu iki. Bu nereden geldi bilmiyorum. Helal kanka. Oyunda hayran kaldım. Bir canım var ama hala daha uğraşıyorum ben de. Dur abi öldür.
Görme iki iki yani hiç ekstra bir şey yapmama rağmen iki kişi benimle uğraşmaya başladı bile. Ha, daha deminki adama kimse gitmemişti. Kimse. Bir yerde uçak olacak. Allah'tan şu S L R'lı beni görmüyormuş. Üçüncü vuruşum adamı böyle heh, dibinden geçti kanka. Milim milim farklı ölmedi. Milim farklı ekstra boy yani. Üç tane kilim normalde ölecekti direkt şey sniper'a. Neyse güzel. Bak aşama beş oyunda altı kişi kaldı. Ben hariç altı kişi. Neden biliyor musun? Çünkü millet görevlerini yaptı. Sonra çıktı oyundan. Etrafta pasta yedi. Ziyaret edecek yerleri ziyaret etti. Çıktı oyundan. Bu kadar. Ortamlarda anlatırlar. Böyle P U B G oynuyorum, böyle P U B G oynuyorum. Şöyle adam vurdum, şöyle koşan adama E S attım, düşürdüm. Ben deli A V M kullanırım. Aga yani bak bütün mantarların kapısı açık, fark ediyor musun? <laughs> Hepsine gidiyorlar. Abi <laughs> Flash Hider olsa vurmuş bu arada. Ne oluyor lan? Mavi alan masterları. Yıkıldı mavi alana. Balonmuş. Adam pikliyor sandım orada. Sarı kaslı. Taşıncı bug'lı değil yok. Daha iyi yani. Spreyleri daha güzel gidiyor. Daha güzel gidiyor. Ha budur gerçek. Olay budur hocam. Olay budur.
Hocam first aid kit bassam orucum bozulur mu? Pasta bırakmamışlar. Kanka bırakmazlar. Bırakırlar. Ne oluyor oğlum? Ya hiç, hiçbir şey anlamadım. Canım gitti sadece. Ne oldu? Ya niye ölüyordum? Adam bana bakmıyordu. Kar doksan sekiz yedim bir yerden. Nereden? Buradan. Dördüncü iti yedin ya. Beşinci iti falan yedin yani. Anlamadım. Adam orada bir şekilde saklanacak yer buldu mu kendine? Bulmuş. Bombası neydi lan öyle? Ah. Allah Allah. Allah Allah. Ölürsün umarım. Şu çocuğa başlı başına herhalde bir bin hasar falan verdik. Ben seni görmüyorum ki. Sen neyi görüyorsun?
Alana girmemeye yemin etmişler abi oyuncular. Oyun çok çabuk azalıyor. Vallahi YouTube'a gider mi bilmiyorum videolar. Çünkü aşama beşte beş kişi falan kalıyor. Oyunun sonunu millet oynamıyor. Herkes böyle mantardan mantara koştuğu için, görev yapmaya çalıştığı için oyun sonları pek eğlenceli geçmiyor açıkçası ama bilmiyorum yani. G G on üç kili win var yine. Allah'a emanet olun. YouTube'a belki koyarım, belki koymam. Aa bak şöyle bir sıkıntı var oyunda. Şu an bu bir aylık falan böyle olacak herhalde. P U B G'yi salsam mı diye düşünmüyor değilim şu bir, bir ay boyunca. Bak şu sağ yukarıda görev bölümü var, tamam mı? Lucky sekiz diye bir görev bölümü var. Burada Erangel oynaman diyor ki Erangel oynarsan sekiz defa sana bu tavayı vereceğim diyor. İşte mesela diyor ki ee, burayı ziyaret edersen, oyun içerisindeki partileri ziyaret edersen sana on kupon vereceğim. sekiz, e, sekizinci anniversary Jukebox kullanırsan yine kupon vereceğim. Bir tane kask üç şey bir tane tek yersen sana kask üç vereceğim. Yani oyunda böyle görevler olduğu sürece bilmiyorum. Oynanır mı? G G.